Selamlar.
Evet.
Selamlar. Nereye gidiyoruz saygıdeğer Necipciğim?
Bugün Manisa'ya yolculuğumuz var. Trenle Manisa'ya gidiyoruz.
Evet.
Ve gördüğünüz gibi göç gidiyor.
Göç ediyoruz aslında.
Göç. Hatta bir valizimiz daha var, o arabayla gelecek.
Bak. Ha aynen. Bunların burada dekorlar var.
Bir de
Orada da dekorlar, kostümler var.
yok bu kıyafetlerimiz işte.
Burada bu kıyafetlermiş. Benim bu kıyafetlerim.
Dekorlarımız gitti. Kütahya'ya gitti.
Dekorlarımız gitti. Kütahya'dan binecek. Kütahya'nın kellerinden binecek.
Kütahya'ya gitti. Kütahya'dan gelecek o dekorlarımız. Bugün oyunumuz vardı.
Evet.
Oyunumuzu oynadığımız için otomatik
Hansel Gretel Zübeyde Hanım'da oynadık.
ve oradan eşyalar
Oradan görüntüler de atarız belki buraya. Bilmiyorum artık.
eşyalar gitti.
Montajcı nasıl buna karar verirse
Evet.
Artık bakacağız duruma göre.
artık mukadderat.
Ve yaşlanıyoruz, yorulduk.
O zaman bir sonraki durakta
Bir partta görüşmek üzere. Zor şartlar altında değil, kolay şartlar altında abone olun.
Beğenin, abone olun. Bakın ha. Bakın biz bu halimle, bu kucucuk halimle incik incik taşıyorum. Boyumdan büyük çanta taşıyorum.
Doğru. Ha, doğru. Boyundan büyük çanta taşıyor.
Lütfen beğenmeyi de unutmayın.
Aynen.
Size bile fırsat ayırıyorum.
Beğen, abone ol, bir şeyler yap işte.
Lütfen bak abone de olun, beğenin ha.
Ha.
Kuzey Kıbrıs, sizleri seviyorum.
o zaman
Beğenin.
Evet.
hadi öbürkü görüşmek üzere.
Bay bay.
Piu.
Selamlar. Evet, nereye gidiyorduk? Manisa.
Manisa'ya gidiyoruz.
Manisa'ya gideceğiz ama İzmir Mavi Tren'le gideceğiz, tamam mı?
İzmir Mavi.
Kaçıncı peron? Peroncuk diyorum bak. Benim adım Peroncuk.
Üçüncü peron.
Ne oldu canım?
Üçüncü peron 34 numara.
<laughs> Üçüncü peronda 32, 34 numarada Adnan Kaşıkçı Bey ve ben Yıldızlı olandan Asena
Kaşıkçı.
Evet, yıldız olanlar. Bak şey, gel buraya gel, gel sana göster bana.
Evet.
ve gidiyordu.
Ve gidiyordu, evet.
Gel buraya.
Göç ediyoruz.
Sahuru orada yapacağım. Sahura kalkacağım.
Sahuru bir trende yapacağız. Sahurumuzu sizinle paylaşmayı düşünüyoruz. Azize'ye kaldıysak aç kaldık. Bende leblebiler var.
Bir de elime armut aldım.
Artık ne olur bilmiyorum.
Valla yemekli vagona soracağım. Eğer sahur şeyi varsa sahurumu yemekli vagonda yapmayı düşünüyorum.
Mantıklı. Çok mantıklı. Fiyatları da sizin için paylaşacağız saygıdeğer izleyenler. Bir sonraki partta görüşmek üzere.
İşte birazcık mideyi kurtar.
Kendinize...
Abur cuburumuz var mı? Abur cubur. Geliyor. Çık çık geldi çık çık.
Evet, geliyor.
Evet.
Hazır mısınız?
Çok saygıdeğer izleyenler, şu an trenin gelişine...
Çoktan beri bilmiyorum.
Ne saçma bir...
Ben en son ne zaman
Çok...
Maviye bilmiyorum.
bindim?
Bir şey söyleyeyim mi? Bu bayağı eski bir tren bu arada.
Oyuna yüklemişsin
Evet.
Bu trenin tarihçesiyle ilgili bilgileri size aktarmak isterim.
Sonra.
Sonra ama şimdi değil.
Evet arkadaşlar, ön parktayız şu anda. Yıldız.
Şu an sesimi açmaktayım saygıdeğer izleyenler. Dudak trili diyoruz buna. Eğer sesinizde böyle benim gibi sizde bir çatlaklar varsa bu temizliyor çatlak oluşumunu.
Ben de bilmiyorum, yeni öğrendim arkadaşlar. Bir dış görüntü alayım bari biraz ya. Bir tane Manisa koyayım bari. Günaydın.
Günaydın. Merhaba arkadaşlar. Manisa'dayız. Evet, bugün dördüncü günümüz. Manisa'da pek video çekemedik. Size kısa kısa videolar göstermeye çalışacağım. Manisa Şehzadeler Diyarı. Ve şimdi bugünkü oyunumuza gidiyoruz. Ayağımı yağıyor. Benim
Esselamu aleyküm yani.
Kokuya bakmayacaklar ama şey, kokuya bakmasın ama.
Halam.
Merhabalar.
Bakmak ister misiniz?
Koku var orada.
Banzukayı açıyor, kokusunu hissediyorsun.
Bakmak Tamam, buyurun. Bakmak için ben açacağım. Tabii. Siz bakmak istediğiniz ben açacağım.
İçeriye girelim mi
Tabii. Tekrar geleceksiniz ki kokuyu açayım. Kapı açık ama abla sabah 10, akşam 11 kapı açık, bu kapıları kilitliyorum.
Buyur. Ama fotoğraf çekmeyin ama.
Fotoğraf çek.
Fotoğraf eşyalar var içinde. Eşyalar var. Olmaz şimdi yani. Alacaksan video eşyaları çıkarayım video ama eşyalar var, çantalarım var yani. Kantron yağı var. Olmaz. Kokuyor, manevi koku. Herhangi bir koku moku dökmeyin yani. Bakalım şimdi. Bak şeyleri de var.
Peki neyse bu şey ismi ne buranın?
Aynı Ali.
Ayna Ali. Ayna Ali.
Dur abi. Bir saniye. Bir saniye yine. Bir saniye. Yok yok bir saniye. Bir saniye.
Ne oldu?
Yok şey yapacak. Ha, tarihçesi. Ya buyurun.
Evet arkadaşlar. Ayna Ali türbesindeyiz. Manisa'da gezmeye başladık.
Ha.
Şuradaki bölgeden koku geldiği söyleniyor.
Evet. Ah, buyurun. Şurada tarihçesini bilgileri.
Tarihçesini bir okursan Necipciğim.
Tamam.
Bakayım bir.
Tam burada.
Arkadaşlar da bilgilenmiş olsunlar.
Aynen.
Yok yok şey onun hakiki.
Montajı yaparken aynı haliyle ilgili bilgileri size
Ayna Ali. İnternette
Yok yok var mı ya bir saniye.
aktarırız sizlere. Şimdilik ben kapatıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye.
Kamerayı çekmediler. Ayşe ben şöyle bir
Gel gel güzel gel.
Evet arkadaşlar. Ayna Ali kafedeyiz. Asenacığım. Yıldızcığım. Ayna Ali kafedeyiz.
Merhabalar Asena. Evet sevgili arkadaşlar, şu anda Ayna Ali'nin mekanındayız.
Evet.
Kafesindeyiz.
Değişik bir ambiyansı var. Müzikten dolayı telif yersek hızlandıracağız muhtemelen.
Üstüne büyük ihtimal müzik koyacağız.
Büyük ihtimal ses atacağız.
Şey. Asena.
10, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Manisa Ayna Ali. Asena biz de çekinelim bari.
Biz de burada çekinelim.
O şey canlı oynuyor. Güler var.
Selamlar.
Merhabalar.
Merhabalar. Biz şu an ne yapıyoruz?
Evet.
Sultan çayı cortlatıyoruz. Bakın. Gülerimizi de gösterelim. Evet. Bakın ben.
Ama çok güzel.
Arkadaşlar
Bal parmak balımızı da içine böyle şöyle göstereyim bakın şöyle.
şöyle sıkıyoruz.
Burada da evet. Manisa'ya geldiğinizde bunu içmeyi unutmayın. Bu mekanın adı neydi?
Aynı Ali.
Aynı hali.
Aynı Ali. Aynı Ali'ye uğramayı unutmayın. Bu çaydan muhakkak için. Bakın karıştırıyoruz şimdi. Oo. Şıkı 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 şıkı. Oh.
Tadı çok güzel.
Yapıştır.
Yapıştır. Bunlardan bundan yok.
Abi değişik bir aroması var böyle.
Biraz böyle mısır macununu anımsatıyor sanki.
Vallahi senin reklam gitti. Yok mu?
Hala ve şekere de
Aynen.
Sizin isminiz neydi?
ihtiyaç yok. Yani bal koyduğumuz için
Değil mi? Yani bence de.
Efendim?
gayet güzel.
Var.
Değil mi abla?
O yüzden
Sanki böyle biraz mısır macununu böyle anımsatıyor.
anımsatan bir havası var. Bu arada buranın yapısı taş dekor.
Benim oğlan
Kesinlikle uğrayın buraya.
alıyor çaylar.
O yüzden şimdi kendinize iyi bakın. Bye.
Hayır, çay çok.
Bunların hepsi patlar.
Görüyorsunuz.
Bal.
Bana arkadaş.
Bal bal. Evet. Patlat bak, aha bak Necip patlatıyor. Evet.
Yarası koça löpür löpür. Selamlar. Şaftı kaymış bir Asena. Şaftı kaymış bir Necip. Ve kargaların kargası canım Güloş'um ve canım babacığım Necom. Biz neredeyiz? Manisa'dayız. Ama 3 tane oyun oynadık. Canımız çıktı. Şimdi bir 3 oyun daha oynayacağız. Ama biz tiyatrocuyuz. Bunlara alışık değil miyiz? Alışığız. Ama bu var ya, bu oynamıyor.
Neler gördük.
Ama bu hep yatıyor. Bu hep yatıyor bu.
O kim?
Şeyime Gündoğdu. Azize Kör. Nami diğer Azize. Yatıyor.
O yaşlı yaşlı bunu he diyor.
Böyle yaptığımızda tamam mı sevgi saygıdeğer yüzüm de bir rujla boyadım, bir kalemle boyadım saçma sapan. Böyle yaptığımızda okulda Aa, dur ya, öbür kameraya geçiyorum ve hemen size Manisa'yı gösteriyorum. Selamlar. Manisa turnemizin sonuna geldik.
Evet arkadaşlar.
Hansel Gretel oyun oynadık 25 seans. Ses gitti zorto.com.
Kendimizi tanımıyoruz şu an.
Çok güzel bir hafta geçirdik.
Çok güzel bir hafta geçirdik.
Ama çok
Yani
İnanılmaz güzel bir hafta
güzeldi.
sizler için aslında çok az video çekebilme fırsatımız oldu.
geçirdik. Gezemedik yorgunluktan çünkü çok oyun oynadık.
Evet.
Bakın Hansel, ekibin Hansel'i, babası, kargası ve bizim şuradan şöyle Gretel'i de göster.
He. Aa, harika. Oley. Aa, Gretel. Vallahi.
Şimdi Şeyma Hanım,
Şimdi hadi.
Ne?
bir abone ol der misin?
Abone olun lütfen. Hadi.
Ağzınızı burnunuzu.
Ne?
Şimdi çok saygıdeğer izleyenler, bir sonraki vlogta görüşmek üzere.
Aboneyiz biz ama canım. Ha, evet hadi.
Kendinize iyi bakın.
Hadi. İyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Bye. Bye.